1996 yılından beri 2.4 milyon yolcuyu Türkiye'ye götürdük. Ben Mansur Yılmaz, 1972 İstanbul doğumluyum. 1996 yılında rahmetli babam Nuri Yılmaz ile birlikte turizm sektörüne girdik. Turizm sektöründe hem uçak biletleri hem tatil programları hem de tur paketleriyle 40 yılı aşan bir süreden beri sizlere hizmet vermekteyiz. martiGO fikri 2016 yılında ortaya çıktı. Buradaki temel düşüncemiz Reise bürolarımızda, seyahat acentelerimizde sunduğumuz şekilde internet ortamında online olarak da sunmak istiyorduk. Martigo'dan bilet aldığınız zaman tarih değişikliği yapmak istiyorsunuz veya bagaj ekletmek istiyorsunuz. Bunların hepsini Martı Reisen'in tüm şubelerinden gerçekleştirme imkanına sahipsiniz. Ben Mansur Yılmaz, Martı Reisen'in sahibi olarak Martigo'dan almış olduğunuz biletlerin %100 bizim garantimizde olduğunu sizlere buradan duyurmak istiyorum.
martigocom.